Merhaba. Neden böyle başladığımı bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, dün Recep abi soru hakkında bir tane video çekmiştim. Onu beğenmişsinizdir. Ben de onun ikisini çekiyorum. Ee, bu sefer e, akıllı çay bardağı. Evet, akıllı çay bardağının e, sorular soracağız. Daha fazla istiyorsanız hemen bilirsiniz. Şimdi hemen başla diyoruz ve geçiyoruz.
Sen düşün düşün, otur. Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Nasıl oynandığına dair.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Evet. Evet diyelim bakalım. İlk defa ben de sizlerle oynuyorum.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastık işte.
Bastın mı? Ha, basmadın mı daha?
Video.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Genellikle. Nasıl oynanıyor? Önce evet, sorabilirsin. Ama tıklıyoruz olmuyor. Önce ha, ben şey okey. Cevap da vermiyor. Evet. Mesela
Selam, ben Akıllı Çay Bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum. Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi?
hı,
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var.
Dikkat.
E onun tadını güzelce çıkarmak için onu iyice batırıp çıkartmak lazım ki çayda demini versin. Zaten ne demişler? Batır çıkar, batır çıkar, Lipton'un tadı böyle çıkar.
Tabii çıkarmış.
Ha, anladım. Oyuna başlamak için botu çıkardım. Tamam.
Heh, işte şimdi oldu. Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Evet.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam.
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 Hadi başlayalım.
Başla. Evet.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey? Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ama basıyorum.
Bastın mı? Ha, basmadın mı daha?
Hala söylemiyorum. Uyudu ya lan. Kalktım. Bunda algılamama şeyi var. Aa, oradan bir şey geliyor.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Evet. Arkadaşlar. Araba dedim ama. Bir şey söyleyeyim. Biraz böyle.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ne yapıyorum? Evet.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Evet.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Evet. Başla. Başla dedik bakalım. Bu sefer olacak.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha, basmadın mı daha?
Uyudu tekrar. Ha.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hadi.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Evet.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Abi araba.
Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam. Başla diyelim.
Parayla alınabilir mi?
Evet. Parayla ne alıyorsun? Ya arkadaşlar bugün de bu kadardı. Ben oyunu anlamadım zaten. Oynayamadık. Çok saçma bir oyun oldu. Ee, hoşçakalın. Bye. Siz YouTube ailesiniz. Bunu unutmayın. Evet. Neden bunu söyledim?